Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı kamuoyuna bir duyuru geçti. Orada kamuoyunda şaibeli kurultay olarak adlandırılan kurultayımızla ilgili bir soruşturma yapıldığı ve bu özelde Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun ifadesine başvurulacağı belirtilmiş oldu. Biz de bu özelde Ankara Cumhuriyet Başsavcısı ile az önce görüştük. Kendisine dilekçemizi sunduk. Bu dilekçemizin içeriği neydi? Onu açıklamak durumundayım şu an itibariyle. Sayın Genel Başkanımızı hiçbir şekilde ilgilendiren bir durum olmamasına rağmen Genel Başkanımızın hadsizce bazı basın mensubu olarak geçen kişilerin yaptığı değerlendirmeler üzerinden yanlışlığı ifade ederek Genel Başkanımızın herhangi bir şekilde Ankara Cumhuriyet Başsavcılığında bu özelde ifade vermeyeceğini, ifadeye gelmeyeceğini söyledi. Çünkü Genel Başkanımızı ilgilendiren bir durum söz konusu değildi. Anımsanacağı üzere Sayın Genel Başkanımız söz konusu televizyon programında şunu ifade etmişti. Demişti ki Sayın Erdoğan bir kez değil, iki kez değil, üç kez değil, dört kez değil, tam 5 kez kurultayın şaibeli olduğu ile ilgili açıklamalar yapmıştı. Bu açıklamalara karşılık Cumhuriyet Halk Partisi ilgililerinden bir açıklama yapılmadığını Genel Başkanımız ifade etmişti ve bunun yapılmasının doğru olacağını, Cumhuriyet Halk Partisi'nin şaibeyle anılmaması gerektiğini ifade etmişti. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle bir şey söz konusu olmamalı elbette. Bunu ifade etmişti. Bunu ifade ederken de özel bir bilgisinin bulunmadığını da ifade etmişti. Ancak bu açıklamanın tüm açıklığına rağmen maalesef kalemini satmış olan bazı gazetecilerin hadsizliğiyle karşı karşıya kaldık. Ne söylediler? Sanki Sayın Genel Başkanımızın açıklaması üzerinde bir soruşturma başlatılmış ve bu çerçevede Genel Başkanımız ifadeye çağrılmış gibilerinden bazı ahlaksızca açıklamalar yapmışlardı. Bunlara karşı şunu da söylemek zorundayız. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açıklaması tek başına bu özelde yeterlidir. Çünkü Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı şunu ifade etti. Aslında kurultaydan hemen sonra Bursa İl Başkanı'nın, şu anki mevcut Bursa İl Başkanı'nın yapmış olduğu şikayet üzerine Bursa'da bir soruşturma başlatıldığını, sonrasında yetki nedeniyle dosyanın Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına Ocak 2024 tarihi itibariyle gönderildiğini Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı ifade etti. Neymiş efendim? Soruşturma Ocak 2024 tarihi itibariyle Ankara Cumhuriyet Başsavcılığında başlatılmış durumda. Ve yürüyen bir soruşturma var. Sayın Genel Başkanımızın açıklamasına bağlı olmaksızın yapılan bir açıklama bu. Bu açıklamaya rağmen bu hadsizliği elbette ifade etmemiz gerekiyor. Ben şunu söyleyeceğim. El insaf diyeceğim. Biz bugün itibariyle başsavcılığa şunu ifade ettik. Genel Başkanımızın özel bir bilgisi yoktur. Genel Başkanımız savcılığa gelmeyecektir, ifade vermeyecektir. Muhatap kimdir burada? Muhatap Sayın Erdoğan'dır. Çünkü 5 kez şaibeli kurultay lafını söylemiş olduğuna göre bilgileri vardır. Gelsin Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına Erdoğan bildiklerini ifade etsin.